Evet. Alkış Nisa'ya. Evet, aferin Nisa.
Zeynep Altınsoy.
Gel bakalım, aferin Nisa. Fotoğraf çektin mi babası şey öğretmeni?
Ve ismini okudum, yanıma gel.
Evet. Evet.
Göster bakalım resmi.
Mia, sen de gel.
Nisa sen de gel. Zeynep gel sen de.
Sen de gel bakalım, geç bakalım.
Zeynep. Fatma Ceylin Demir.
Gelme, gelme.
Melih Özatacan.
Heh.
Tamam, Melih hasta olmuş. Geçmiş olsun. Ahmet Akbayır.
Ahmet'e alkış.
Alkışlıyoruz. Sudenaz Yapıcı. Ya, Meryem Duru Atar. Meryem Duru Atar. Ve Duru Melis Avcı. Arkadaşlarımızı kocaman alkışlıyoruz. Teşekkür ediyoruz onları. Okul müdürümüzle bir fotoğraf çekilsinler. Şiir yarışmasına katılan arkadaşlarımız. Heh. Evet, belgelerinizi gösterin Yalçın öğretmeninize. Fotoğrafı çıksın. Önünüzde tutun. Tebrikler.
Bir daha çek Yalçın,
Tamam. Evet, şimdi yerinizi alabiliriz sizi. Herkesi, hepinize bravo, bravo alkış.
Gel Nisa.
Şimdi bu arkadaşlarımızın arasından bir de ödül alanlar var. Bir kişi üçüncü, biri ikinci, biri birinci oldu.
Önde dur ya Nisa, önde dur. Gel.
Önce üçüncü olanı söyleyelim. üç B'den Ahmet Akbayır. Alkışlıyoruz kocaman Ahmet'i. Ahmet'e hediyesini ben veriyorum. Tebrik ediyorum onu.
Belki sen olabilirsin. Ay sallasana. Ay göremiyorum ben.
Aferin, Ahmet'i alkışlıyoruz.
Alkış.
Çok güzel okudu şiirini.
Nisa sen bitti.
Şimdi sıra ikincide. iki A'da Nisa Akçay.
Evet, alkış.
Nisa'yı tebrik ediyoruz. Onun da ödülünü Halil İbrahim öğretmenim versin.
Nisa'nın ikinci ödülü. Seni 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 Nisa. Nisa'nın ikinci ödülü. Ay Nisa yandı. Nisa çok Nisa yandı.
Ve birinci. Acaba birinci kim oldu? Hem de belki güzel şiirini bize okumak ister.
Aferin Nisa, gel. Ne oldu?
Şiir yarışmasının birincisi dört A'dan Sudenaz Yapıcı.
Aferin, aferin, aferin. Açma, aç. Evet.
Bravo.
Evet, alkış.
Kocaman alkışlıyoruz Sudenaz'ı. Hediyesini okul müdürümüz veriyor. Bir de fotoğraf alalım Yalçın hocamdan.
Evet, alkış. Kuvvetli alkış.
Teşekkürler. Bir de Sudenaz'dan güzel dinleyelim istersen.
Zor tutuyorum elimde. Ben ezberledim.
Evet, şimdi sessiz oluyoruz. Sudenaz'ın şiirini dinliyoruz.
Anama dokuz ay koynumda Gezdirdi beni, ne cefalar çekti, ne etti anam. Acı tatlı zahmetime katlandı, uçurdu yuvadan, yürüttü anam. Anaların hakkı kolay ödenmez, analara ne yakışmaz, ne denmez. Kan uykudan gece kalkar gücenmez. Emzirdi salladı, uyuttu anam. Doğurdu beni Sivas ilinde, Sivralan köyünde, tarla yolunda. Atın sırtında, orak elinde. Taşlı tarlalarda avuttu anam. Ben yürürdüm, anam bakar gülerdi. Huysuzluk edersem kalkar döverdi. Hemen kucaklayıp okşar severdi. Çirkin huylarımı soyuttu anam. Çocuğudum, anam bana ders verdi. Okumamı, çalışmamı öngördü. Milletine bağlı oldu dur derdi. Vatan sevgisini giyitti anam. Tükenmez borcum var anama benim. Onun varlığından oldu bedenim. Kimi köylü kızı, kimisi hanım. Ta ezel tarihte kayıtlı anam. Bey Serdar, koparma analar bağı. Analar doğurmuş Ali Bey'i. İşte budur sözlerin gerçeği. Okuttu öğretti, büyüttü anam.
Alkış.